Merhabalar, Özkan Üner ben. Dün sosyal medya hesabımda şöyle bir görsel paylaştım. Bunu birazdan hatta şu anda yanında görebilirsiniz. Arkasından da şunu paylaştım ve takipçilere şunu sordum. Sizce hangi fotoğraf? Fotoğraflardan ilki, yani şu anda yanında gördüğünüz fotoğraf, kameranın kendi ayarlarıyla çekilmiş, fotoğraf makinesinden çıktığı haliyle olan fotoğraftı. İkincisi de Adobe Lightroom programıyla, mobil uygulamasıyla cep telefonunda biraz renk sıcaklığını arttırdığım versiyonuydu. Hatta şimdi üçüncü bir versiyon daha gösterelim. O da renkleri soğuttuğumuz versiyondu. Sizce hangisi derken altta da küçük bir not düşmüştüm. Fotoğrafları kayıpsız müdahale etmek için, daha sonra kayıpsız kullanabilmek için RAW formatında çekmenin önemli olduğundan bahsetmiştim. Tabii birçok takipçim için tahmin ediyorum fotoğraf zaten fotoğraf, dijital fotoğraf zaten yani cep telefonuyla çekiyorum. Bu bir fotoğraf, format nedir gibi bir soru işareti olabilir. O yüzden bu YouTube kanalını açıyorum. Daha önce kullandığım bir kanaldı ama çok aktif değildi. Artık fotoğrafla ilgili bilgilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü insanların daha iyi fotoğraflar elde etmesine ve hatıralarını gelecekte güvenli şekilde saklanmış hatıralarını, iyi korunmuş hatıralarını tazeleyebilecekleri fotoğrafları olsun istiyorum. Ben kimim? Ondan kısaca bahsedeyim. Yüksek mimarım. Mimarlık okudum. Üzerine yüksek lisans yaptım. Yüksek lisansım bilgisayar ortamında tasarım üzerine. Ama mimarlık okurkenki hobim, zaten okul seçerken de kararsız kalmıştım. Fotoğraf mı, grafik mi, mimarlık mı gibi. Fotoğraftı. Şanslıydım ki Mimar Sinan Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde okudum. Fotoğraf bölümüne sık sık kaçıp dersleri dinlemek, laboratuvarlara, karanlık odalara girme şansını buldum. Bir yandan da o dönem internet olmadığı için dayımın fotoğrafla ilgili kitaplarından faydalandım. İlk makinem filmli bir makinaydı. Aslında dayımın makinasıydı. Zaman zaman ondan ödünç alıp kullandığım bir makinaydı. Praktica MTL3. O dönem çok fazla makineye ulaşma şansı yoktu. Şimdi hani yokluk içindeydik diyecek halim yok ama öğrenciydim. Kolay alınmıyordu bir makine. Filmli makine deyince genç nesil bilmeyecektir ne olduğunu. Şöyle kutuyla satılan filmleri vardı.
Bunun içinden kaset de deniyordu buna. Bunun içinden çıkan böyle makara filmi makineye takıyorduk ve fotoğraf çekiyorduk. 36 karelik, 24 karelik versiyonları vardı. 36 kare çektikten sonra bir daha fotoğraf çekmek için bu filmi geri sarıyorduk. Ondan sonra da yeni bir film takmamız gerekiyordu. Yanımızda böyle işte 5 tane 10 tane filmle gezmek durumunda kalıyorduk. Bugünse kullandığım makine Canon'un EOS 5D Mark IV makinesi. Daha önce bir serisi makineler de kullandım. Onlardan da gayet memnun kaldım ama şu anda fiyat performans olarak 5D serisini memnuniyetle kullanmaktayım. Bu iki makine arasındaki fotoğraf hikayem de şu şekilde gelişti. Bilgisayar ortamında tasarım üzerine eğitim görüyordum ve dijital fotoğraf, dijital görüntü o zaman daha yeni yeni yaygınlaşıyordu diyeyim. Bilgisayarda mimari çizimlerin renderlarını alıyorduk. 3 boyutlu çalışmalarını yapıyorduk. Fotoğraf geçmişimde olduğu için dijital fotoğraf makineleri çıkmaya başlamıştı. Önce kompakt bir dijital makine alıp denedim. Ne olup ne bittiğini gördüm. Çünkü DSLR makineler henüz çok verimli değildi o dönem. Sonra yine Canon'un bunu yaygınlaştırmasıyla bir Canon başlangıç dijital makinayla devam ettim fotoğraf hayatıma. Şu anda reklam tanıtım fotoğrafçılığı yapıyorum. Bunun yanı sıra havacılık fotoğrafçılığı ve kişisel portreler için bir başka oluşumum var. Onun haricinde bir de etkinlik fotoğrafçılığı yapıyorum. Bunların hepsini yapmak için de çeşitli ekipmanlarımda çeşitli farklılıklar oluşturma ihtiyacı doğuyor tabii ki. Bunun için de farklı lensler ve iki farklı gövde kullanıyorum. Aslında gövdeler farklı değil. Biri eski, biri yeni. Biri şu anda çekimi yaptığım 5D Mark III kamera. Diğeri de 5D Mark IV kamera. Geniş açıdan tele ve süper tele objektife kadar farklı açılarda objektifler kullanıyorum. Tabii stüdyo ışıkları kullanıyorum stüdyo çekimleri için. Ama bunlar ileri seviye fotoğrafçılık için ihtiyaç duyacağınızı düşündüğüm şeyler. Yine de YouTube videolarımda zaman zaman bunlara da değineceğim. Bunlar konusunda da merak eden arkadaşlar vardır. Kendini geliştirmek isteyen arkadaşlar vardır. Onlara da yardımcı olmaya çalışacağım. Bunun haricinde bir YouTube kanalım daha var. O da havacılık fotoğrafçılığı ile ilgili. Linkini göreceksiniz birazdan. A2A Fotografi markasını kullanıyorum. İsmini kullanıyorum havacılık fotoğrafçılığı için. A2A Air to Air'ın yani havadan hava fotoğrafçılığın kısaltması. Onu da takip edebilirsiniz. Onda da zaman zaman bu alanda videolar yayınlamaya çalışıyorum. Ama oradaki sorun şuydu. Havacılık fotoğrafçılığı biraz ileri aşama bir fotoğrafçılık temelinde fotoğrafı bilmek gerekiyor. O yüzden burayı açıp temel fotoğraf bilgilerini burada anlatmak. Oradan da bir şey anlatacağım zaman buraya referans vermek istedim. Böylece iki kanalın takipçileri ayrışabilir veya İkisini de takip etme şansı bulabilir insanlar diye düşündüm. Dün çektiğim fotoğrafta dijital bir fotoğraftı. Dijital fotoğrafta da farklı kaydetme seçenekleri sunuyor makineler bize. Cep telefonlarımız genelde JPEG çeker. Fotoğraf makinelerinde de JPEG ve RAW çekme opsiyonları vardır. Peki neden JPEG, neden RAW diyelim? Ona kısaca bahsedeyim. Bugün zaten çok fazla bilgiyle sıkmak da istemiyorum ama zaman içinde fotoğraf teknikleri veya fotoğrafla ilgili bilgiler anlatacağım. Videolarda çekmeyi planlıyorum. RAW format fotoğraf makinesinin sensörünün içinde dijital bir okuyucu alan var. Tıpkı filmin yüzeyi gibi. Okuduğu renk değerlerini kaydeden, ham haliyle kaydeden bir formattır. Hiç müdahale etmez bunlara. Kontrastıyla, parlaklığıyla hiçbir şekilde oynamaz. Okuduğu saf değerleri yazar makine. Bu nedenle de dosya boyutu biraz büyük olur. JPEG ise bir grup uzmanın geliştirdiği bir dosya formatı. Renkleri birbirine yakın olanları kaynaştırır ve ne yapar? Dosya boyutunu küçültmeye çalışır. Benzer şekilde TIFF formatı var. TIFF'in de sıkıştırmalı ve sıkıştırmasız halleri var. Bunlara da değiniriz. Ama şu anda JPEG ve RAW'ın farkından bahsedeceğim. Son dönemdeki cep telefonlarında fotoğraf makinesinde RAW çekmesini de sağlayabiliyorsunuz. Bu benim size tavsiye edeceğim yöntem olur. Daha sonra fotoğrafa müdahale edecekseniz de TIFF olarak kaydetmenizi tavsiye ederim. Çünkü JPEG'de dediğim gibi yakın renkleri birbirine kaynaştırma algoritması kullanılır dosyayı küçültmek için. Şimdi size bilgisayarda birkaç örnek göstereceğim. JPEG dosyayı kaydedip tekrar üzerine kaydederek, tekrar üzerine kaydederek başlangıçtaki formatla son fotoğraf arasında ne kadar fark oluşabileceğini göreceğiz. Öncelikle şu fotoğrafa bakalım. Bu fotoğrafımız fotoğrafın orijinal hali. Fotoğraf makinesi RAW olarak çekti. Ben bunu fotoğraf makinesinden wireless transferle telefonuma aktardım RAW dosyayı. Ama telefona aktarılırken JPEG olarak kaydedildi. İkinci versiyon aktardığım JPEG'in hemen çok fazla bir şeye müdahaleden geçmemiş hali. Direkt Lightroom'da çevrilmiş hali. Bunu RAW'dan çevirseydik çok daha başarılı sonuçlar alabilirdik. Buna hemfikiriz. Hatta onunla ilgili de videonun sonunda bir tane örnek koyayım. Nasıl olabileceğini görelim.
Bir de soğutulmuş hali var. Videonun başında da bahsettiğim gibi normal hali fotoğrafın tabii ki gözün görebildiği hali diyebiliriz. Yani fotoğraf makinesinden çıktığı hali gözün görebildiği diyebiliriz. Ama fotoğraf makinesinde de işte renk ısı ayarları, netlik, alan derinliği, işte kontrast vesaire gibi ayarlar yapabildiğimiz için gözün gördüğü halini, hatta herkesin gözü farklı görebildiği için gözün gördüğü hali doğal hali dememiz biraz güç. Çünkü her fotoğraf aslında gerçeğin bir sureti ama gerçek değil. Zaten o gün yanınızda kimin olduğuna, ne müzik dinlediğinize, üzerinizdeki kıyafetten dolayı üşüyüp terlediğinize veya iyi hissettiğinize, aç olmanıza, tok olmanıza bağlı olarak bile gördüğünüz renkleri farklı algılayabilir beyniniz. Ben şurada sadece işte 3 örnekle fotoğraf makinesinden çıktığı halini, renklerin daha sıcak hale geldiği, daha pozitif düşüncelere insanları yönlendirebildiği, mutluluk, umut gibi hisler verebildiğini düşündüğüm, bu benim düşüncem yine. Ve renkleri soğutarak yalnızlık, işte mutsuzluk, bekleyiş gibi hissiyatları veren versiyonlarını yaptım. Onları gösteriyorum. Şimdi bir de JPEG dosyayı alalım ve birkaç kere üst üste kaydederek bakalım ne kadar bir deformasyon olabilecek. Bunun için orijinal gelen JPEG'i açıyorum. İşlenmiş olan JPEG'leri açmıyorum. Adobe Photoshop programıyla açtım. Çok fazla müdahale etmiyorum. File Save As diyorum. Yine JPEG olarak kaydediyorum. Dosyanın yanına 01 ismini koyuyorum ilk kayıttan olduğu için. Save diyorum. JPEG'de de sıkıştırma algoritması var. Bunda kalitede 1'den 12'ye kadar seçenekler var. Ben bunu biraz daha bariz görebilmek için 6 seçeneğiyle kaydediyorum. Sonra bu dosyayı kapatıyorum. Tekrar yeni kaydettiğim dosyayı açıp File Save As diyorum. JPEG diyorum yine. Bu sefer 2 diyorum.
Yine 6 kalitede kaydediyorum. Kapatıyorum. Bu işlemi 5 kez yapacağım. 2 numaralı dosyayı açıyorum. File, Save As diyorum. 3 olarak kaydediyorum. File, bunu yine kapatıyorum. Çünkü kapatıp açtığım zaman kötü hali, yani kötüleşmiş hali, yumuşatılmış hali geliyor karşımıza. 4'ü açıyorum. Son kez.
Bunu tekrar 5 olarak kaydediyorum. Şimdi 5 ve orijinal dosyaları yan yana açacağım. Şimdi %100 yaklaşalım. Kedinin tüylerinde Detay kayıpları yaşanıyor. Zaten keskin olan yerlerde bunu yaşarız. Yine bakacak olursanız etrafta böyle çizgiler, kare kare pikselleşmeler görüyoruz. Bunları videoya koyacağım. Bu da ne demek? Aslında biz bir dosyayı çektik fotoğraf makinesiyle veya fotoğraf makinesiyle de JPEG çekebilirsiniz. Bunu da tavsiye etmiyorum pek. Eğer işleyecekseniz sonra o şekilde saklayacaksınız. Fotoğraf makinesiyle fotoğraf çektik, işledik, kaydettik veya cep telefonumuzla çektik. Çeşitli işleme programları var, kaydettik. Bir kayıp yaşadık. Bunu birkaç kez tekrar edersek ama bir uygulamayla açıp tekrar JPEG olarak kaydedersek dosyamızda kalite kaybı yaşarız. Çekeceğimiz JPEG, kaydedeceğimiz JPEG kalitesine bağlı olarak da. O yüzden RAW çekmek, RAW'da işleme yapmak ve en son onu TIFF olarak kaydederek saklamak şu an için dijital teknolojide yapmamız gereken şey. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun ve videoyu beğenin. Hatta tanıdıklarınızla da paylaşın. Bu beni mutlu eder. Daha çok kişiye hitap edersem daha iyi motive olurum ve daha çok üretirim diye düşünüyorum. Sağ olun.